Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye-Yunanistan gerilimi, Erdoğan'ın hamlesine Mitsotakis'ten karşılık. Değerli izleyenler, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan dosyasına karşılık olarak kendi ajandasını hazırladığı ifade edilirken, Türkiye ile yaşanan krizde ABD ve Almanya'nın da devreye girdiği öne sürüldü. Diyalog zemininin oluşmasından sonra Yunan tarafının hamleleriyle Türkiye-Yunanistan hattında gerilim yeniden arttı. Mitsotakis'in ABD Kongresi'nde Türkiye'yi hedef alması ve F-16 tedarikinin engellenmesi için lobi çalışması yürütmesi Ankara'yı kızdırdı. Daha sonra iki ülke başkentleri arasında gerilim karşılıklı açıklamalarla zirveye çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın NATO'da Yunanistan dosyasını masaya koyacağı ve adaların gayri resmi şekilde silahlandırıldığı gibi konuları liderlere anlatacak olması Atina'yı endişelendirdi. Harekete geçen Atina yönetimi Ankara'ya karşı NATO zirvesinde atacağı adımları belirledi. CNN International'ın Yunan edisyonunda George Papakonstantinou ismiyle yayınlanan bir haberde Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye aleyhine çalışma yürüteceği ifade edildi. Mitsotakis, Brüksel ve Madrid'de Türkiye'nin saldırganlığını masaya yatıracak ifadesinin devamında Yunanistan'ın güvenliğiyle Avrupa ve Avrupa Atlantik düzeyindeki istikrar için pusuda bekleyen tehlikeleri teşhir edecek denildi. Yunan Kathimerini gazetesinde yer alan bir başka haberde ise Ankara, Atina hattındaki krizin çözümü için ABD ve Almanya'nın devreye girdiğini iddia etti. Kathimerini'ye konuşan Atina hükümetine yakın kaynaklar, ABD'nin Yunanistan-Türkiye ilişkilerinin düzelmesi için çaba sarf ettiğini, Almanya ile de sürekli istişare halinde olduklarını vurguladı. NATO Liderler Zirvesi İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.